Hücrenin dünyası. Hücrelerimizin şuurlu iş bölümü. Yaşamınız hücrelerinizin şuurlu iş bölümü sayesinde devam ediyor. B12 vitamini hayatın devamı için çok önemli bir vitamindir. Çünkü kan yapımında kullanılır. Eksikliğinde ölümle neticelenen kansızlık meydana gelir. Ancak bu vitamin tek olarak vücut içinde kullanılmaz. İşte bu yüzden mide mukozası kan yapımında önemli bir görevi olan B12 vitaminin emilmesini sağlayan özel bir madde salgılar. İnce bağırsağın çok özel bir bölümünde ise sadece B12 vitaminini emmek üzere hazırlanmış hücreler bulunur. Burada durup bir düşünelim. Kan yapımı birçok karmaşık işlemin sonucunda ağırlıklı olarak kemik iliğinde gerçekleşir. Ancak kemik iliği mideye çok uzak bir yapıdır. Nasıl olur da kemik iliğinde ihtiyaç duyulan bir vitaminin kullanılması mide hücrelerinin ürettiği bir maddeye bağlı olabilir? Ve nasıl olur da bu vitaminin emilmesi görevini ince bağırsağın bir bölgesinde bulunan belirli sayıdaki hücre üstlenmiştir? Bunun için mide hücrelerinin de ince bağırsağın ilgili bölümündeki hücrelerin de bilgiye sahip olmaları gerekir. Kendilerinden çok uzakta gerçekleşen kan üretiminin detaylarına hakim olmaları gerekir. Aynı zamanda bu üretimin vücut için önemini de bilmelidirler. Kısacası bedenimizin içinde kapkaranlık bölgelerde insanın öğrendiğinde hayrete düşürdüğü sistemler görev yapmakta, hücreler arasında son derece şuurlu işlemler yerine getirilmektedir. Kuşkusuz bu keskin şuur ve kusursuz işleyiş söz konusu hücrelerin iradesi ile gerçekleşemez. B12 vitaminini de onu kullanır hale getirecek bilgiye sahip hücreleri de yaratan, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır.